Got the chick I call it Lola. She feel like the ocean, like to drink and smoke some Doja. And I feel like smoking. Plus she good at charming.
Brawl Stars Türkçe kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi 300 tane altınım var arkadaşlar. Bu 300 altınla birlikte hepsini Brawl şeyine harcayacağız yani. Birlikte karakter alacağız 3 tane. İnşallah güzel karakterlerden bir tanesi çıkar. İlk videomuza özel şöyle güzel bir like sayısı gelirse çok mutlu olurum. Bu arada olduğum klan şu anda böyle bir klan. Bakalım sıralamaya da girmeye çalışıyorum. Bakalım. Şimdi arkadaşlar sandıkları açacağız. Bakalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkacak. Eminim bundan. Hadi ilk sandığımızı açtık. Bastım. Ve Allah Allah. Yine El Primo çıktı. Yine El Primo çıktı. Bu arada şu mavi şeyden geldi. Mavi şeyler ne işe yarıyor? He, mavi şeyler sanırım 3 tane olursa mesela bundan alabiliyorum falan filan. Şimdi 100 altına bir tane daha açacağım. Hadi bismillah. Güzel bir karakter çık be. Canını yiyeyim be. Abi ya iksir geldi. Bu da güçlendirmeye yarıyor böyle. Karakterlerini güçlendiriyor falan filan. Güçlendirici, sıkıntı yok ama şu an bir sandık daha açmak istiyorum. Aynen. Açtığım anda evet, Brock çıktı. Abi bunu çok istiyordum. Vallahi bunu çok istiyordum. Şunun gücünden bir tane istiyorum. Bundan da istiyorum. Bundan da istiyorum. Üçünü de buna bastım. Çünkü bu karakter çok güçlü. Aynen. Sonra şuna basacağım. Poco'ya basacağım. Poco da çok iyi bir karakter. Benim için çok iyi oldu gençler. 5 iksir çıkması da çok iyi. Bunda neden 1 yazıyor onu anlamadım. Şimdi şöyle hemen bir tane maç atmak istiyorum. Evet, bu etkinlik yeni gelmiş sanırım. Aynen, hemen Brock almak istiyorum. Brock'la ilk maçımı yapacağım. İnşallah güzel şeyler yapacağız. Bu arada ekran tabletten çektiğim için yani çok zorlanıyorum oynarken. Mesela şu anda bu arada şunu da söylemek istiyorum. Eğer kasarsa internet yavaşladı anlamına geliyordur gençler. Bunu anlayın. Çünkü bilgisayardan çekiyorum. İlk kez oynuyorum bu arada bu karakteri. Ve <laughs> oynayamıyorum gençler. Oynayamıyorum aynen. Evet, şöyle atmak istiyorum. Evet. Oradan şu karakterimiz geliyor. Ben bunu atmak istiyorum kardeşim. Bu uzağa vuruyor sanırım. Aynen, şöyle atayım. Ben şu dinamit atan adamı çok istiyorum ya. Vallahi çok istiyorum ben o karakteri. Şöyle atmak istiyorum. Evet tamam, aldık o karakteri, çok güzel. Şimdi ben böyle atmak istiyorum bazukamı. Artık bazuka mıdır nedir? Şöyle elmasları alacağım.
Evet. Şu anda normal gidiyoruz. Bu karakteri bu arada ilk kez oynuyorum. Yani küfür etmeyin <laughs> sonra. Niye oynayamıyorsun falan filan. Şu ne işe yarıyor? Şöyle bir atayım. He, bu üstten şey yapıyor. Kavis verip atıyor. Tamam, bu bizim işimize yarar. Ama yalnız bok gibi oynuyorum. Yani yine kusura bakmayın yani. 300 aboneli bir kanalız bu arada. Bunu demek istedim. Araya sıkıştırdım. Brawl Stars adına açılmış ilk kanalı. Şöyle aha tamam, uzatmaya kaldı beyler. Süper. Süper. Şunu alayım. Bir özel güç gelse aslında var ya, süper olacak ama. Şöyle atmak istiyorum. At at at. At hadi, iksir iksir iksir. Abi yenileceğiz. Yenileceğiz. Yenilmek istemiyorum. Lütfen ya. Vallahi lütfen. Yenilmek istemiyorum abi. Hayır. Yenilmeyelim. Yenildik. Bu karakteri ilk kez oynadım ve bok gibi oynadım. Kusura bakmayın. Bu arada bu Brawl Stars nasıl indirir adlı bir video çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Şöyle bir maç daha atmak istiyorum. Bu sefer burada atacağım aynen. Bu sefer hangi? El Primo'yu yok lan, El Primo değil. Poco'yu alacağım. Çünkü Poco en fazla oynamayı sevdiğim bir karakter. Aynen, çok seviyorum Poco oynamayı. Bu da böyle bir mod. Şimdi göreceğiz. Aynen. Mesela şimdi karşı takımda bir sandık var. Biz o sandığı 2 dakika içinde patlatmaya çalışacağız. Evet, şurada da TNT var. Şu TNT'yi bir alalım. Aynen, tamam. Şu anda güzel gidiyoruz. Şöyle o karakteri ben alırım. Teke tek de alırım ben o karakteri. Aynen, tamam. Şu anda güzel gidiyoruz. Adamlar full defans yapıyor yalnız. Şöyle atacağım. At at at, aldık. Çok güzel. Çok güzel aldım. Şunu atmak istiyorum. Hadi. Tamam, sandığa biraz hasar verdik. Çok güzel. %92'ye kadar indirdik. 92'ye. Şimdi ben bunu alacağım. Aynen alırım. Bu özel gücü de can basıyor arkadaşlar. Evet, çok güzel. Şu anda güzel gidiyoruz. Abi ya, bu karakteri ben hiç sevmiyorum ya. Şöyle top gibi bir şeyler atıyor. Bize hasar veriyor. Onu bir al. Hah, aldık. Çok güzel. Tamam. Şu anda güzel gidiyoruz. O ketçap mı atıyor artık? Bir şey atıyor ama ben onu çözemedim gençler. Eğer biliyorsanız, oynuyorsanız siz de yazabilirsiniz. Şöyle bir can basmak istiyorum. Şöyle bu karakter bizde. Tamam, aldık onu. Hoppala, tamamdır. Şimdi canım dolması için biraz bekleyeceğim. Aynen, bekliyorum. Abi öküz gibi vurdu lan. Hayvan gibi vurdular.
Ortalık yangın yeri yani. Gel gel. Heh. Gel gel kardeşim. Gel gel gel. Ah ya. Şu an cana ihtiyacım yok. Evet, bizim canavar orada vuruyor. Çok güzel. Biraz vursak bizim için kar. Evet, bizim uzaktan vuran karakterimiz orayı eritti ve maçı kazandık. Çok güzel. Şöyle hemen bir maç daha atacağım yalnız. Ama bu bizi kesmez değil mi? İlk video böyle güzel olsun. Evet, level atlamaya da az kaldı. Çok güzel. Şu anda güzel gidiyoruz. Şöyle hemen bir tane de oynayacağım. Yine Poco'yu seçiyorum. Bu arada oyun yani tam anlamıyla iOS ve Android'e çıktığında kendi klanımı kuracağım yani. Bunu da duyurmuş olayım. Bu sefer sandık bizde. Sandık bizde olunca hiç sevmiyorum ya. Sandık bizde, sandığı korumakla yükümlüyüz. AFK kalma diyorsa mortal. Bak AFK kalma kardeş. Evet, bayağı hasar yedik. Hatta aynen. Şimdi canımız doluyor da. Ah ya. Sen oraya nereden girdin kardeş ya? Şu adam çok çok şey. Çok sıkıntı yani. Bizim için. Evet, uzaktan uzaktan TNT'yi patlatıyorlar. Evet. Hepsi geldi. Abi. Aa. Git tamam, çok güzel. Öküz gibi hasar verdi ya. %54'e indirdi. Ben burada bekleyeceğim. Pusacağım burada. Yani yapacak bir şey de yok. Uzaktan vuruyor çünkü karakterlerin hepsi oradaki. Karşı takımdaki. Sen böyle bir gel. Evet. Birazcık hasar verdik. Tamam. Şunu alalım. Orayı bir temizledik. Tamam. Çok güzel. Sen nereden atıyorsun ya? Ah öldük. Öldük. Gidiyor. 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 Gitme lan, gitme. Abi gitmesin be. Tamam aldık. Abi gidecek bu. Gidecek. Bizim bunları önde karşılamamız lazım. Hiç vuramadık. Tamam. Biraz iksir biriktirmem lazım. Abi ya yeter ya. Vallahi yeter. Şundan bıktım ya. Öleceğim çünkü cam basacağım. Cam basacağım. Ölme. Hayır gitme gitme. Tamam gitmedi. 50 saniye var. 50 saniye var beyler. Evet gitti. Şöyle hemen ana sayfaya geçmek istiyorum. Bu arada sıralamamı da göstermek istiyorum sizlere. Evet 9 level olduk. Çok güzel be. Çok güzel 9 level. Şimdi böyle geçmek istiyorum ve sıralamamı göstermek istiyorum. Türkiye'ye geçelim hemen. Aynen Türkiye'deyiz. Dur bir dakika. Pardon. Şöyle iniyorum. Büyük bir ihtimal girememişimdir yine. Girmek için bakalım kaç kupa lazım. 201.yim ya. 205 kupa lazım. Bayağı zor. Neyse gençler, ben bunu oynaya oynaya gideceğim artık Allah'ın izniyle. İlk videomuz şöyle güzel bir like istiyorum sizlerden. Kanala abone değilseniz de abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.